Arkadaşlar yeni videoya hoş geldiniz. Bugünkü konumuz tatlı görelim ne yer? Hay, görebildiğiniz gibi tatlı bir tavuktur burada. Merhaba tatlı. Merhaba. <laughs> Haydi başlayalım. İlk, ne, ilk neyine başlayalım? Hıyar. Tamam, bir bakalım yersin. <laughs> Nasıl yer be tatlı?
Galiba çok sever ha.
<laughs> Sever sever yer yer. <laughs> Ye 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 ye. Bir bakalım bitti bu.
Tamam. Demek ki hıyarı sevdi.
He, hıyarı sevdi. Bir bakalım.
Bu ne? Kurumuş darı.
Kurumuş darı. Sever mi? Sevmez. Sevmez. Bundan sonra kurumuş. Tamam, aman tatlı. Hayır, hayır, hayır. Bunu deneyelim.
Tavuk yemidir o.
Tavuk yemi. Ye, beğenir. Gel. Bunu sadece çıkartalım ondan.
Onda mı sevmedi?
Yer. Sevdi. Beğenir. Hayır.
Şimdi Oreo veriyorum.
Şimdi şimdi kırılmış Oreo. Hayır tatlı. Aman. Anneciğim birazcık yardım edebilir misin? Beğenir. Bir bakalım. Ya. Fazla beğenmedi. Aman. <laughs> Tatlı. Anneciğim yardım et.
Al bakalım.
Şimdi kutu balığı.
Şimdi bu. Birazcık da chips. Kırılmış chips. Şimdi, şimdi de kutu balığı.
Kutu balığı.
Kutu balığını sever.
Etlerden devam edelim.
Şimdi
Etlerden devam ediyoruz. Haydi gel. Tatlı. Hayır. Bacım yardım edebilir misin?
al, tatlı al.
Yardım et. Da tatlı. Sever. Yani beğenir. Başka ne var?
Şimdi de ahtapot.
Şimdi aktopot. Hani şu, hani şu sekiz golları var ya şu o hayvan.
Bu ne be? Bu ne?
Ahtapotu beğenemedik.
Ahtapotu beğenmedi.
Bu ne?
Tavuk.
Tavuk. Uuu, tavuğu çok sever. Bir anda yerden çıktı.
Bu ne?
Deli gibi yer.
Şimdi
Ahtapot da bir tane yedi. Hayır tatlı, hayır. Özür dilerim arkadaş.
al. Şimdi hellimli
Şimdi hedel, hel, hellimli. Beğenir. Hayır.
Bu kurumuş balık.
Tatlı. Kurumuş balık. Kurumuş balık sevmez. Yemez.
havuç.
Havuç. Sever. Hepsini tak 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 diye yedi. Birazcık daha havuç.
Bu ne? Oh, pineapple. Birazcık pineapple.
<laughs> Acı geldi, ekşi geldi.
Pineapple sever. Ekşi geldi.
Hayır.
Yaptı. Yer.
Yer yer.
Yer ama ekşi gelir.
Şimdi kereviz.
Ağız tadı var.
Kereviz şimdi. Umrunda bile değil.
Okey. Şimdi de ceviz.
Ceviz. Dişe benzer. <laughs>
Karar veremedi galiba.
Karar veremedi. Beğenmedi galiba.
Şimdi
Hellim en sevdiği şey. Kenara koyayım ben. <laughs> Daha yer.
fıst şey cevizleri ya.
Ceviz. Bir bakalım cevizleri de sever. Aman tatlıcım. Hayır. Da. Hadi koy anneciğim. Hellim zamanı değil mi?
Al bakalım.
Hellim! Di <laughs> yerdeki olan diğerlerine gider. Hellim. He, yine masaya gidiyor. Buraya gel tatlı, buraya, buraya, buraya. <laughs> Tatlı birazcık. <laughs> Tatlı. Gayan sen de haydi gel tatlı, ne oluyor buna? Bu YouTube kanalına ne oldu? <laughs> Yine bom ya. Bir bakalım, tatlı bir psikopat her şeyi sever. Bye bye, bye arkadaşlar, ben yeni videoya ve yeni video isterseniz like ve comment olmayı unutmayın. Bye.